<clears throat> Çayımı aldım. Değişik bir oyuna benziyor lan. Bu neymiş oğlum böyle? Baba koşma olmayan oyunda oyun fena değil gibi duruyor. Ha varmış.
Ben bir yukarı bakayım da çekeyim seni sonra.
Tamam. Gergin mi oyun? Çıktır git amına. Çıktır. Gergin mi oyuna? Bunu s**eyim seni ha? Gergin mi oyuna benziyor?
Tamam, onlar oyuna girmeye çalışıyor.
Grab your fuel. Let's get moving.
Aa bunu dolduracağız falan böyle. Instagram'da iki tane Instagram dalgası var abi. Kanka birini takip etsen yetiyor biliyor musun?
Hey, found some scrap.
Evet, script arıyoruz. Yani başka bir şey arıyoruz. Bakıyoruz. Loot yapıyoruz.
DBD gibiymiş oyun.
Ooh, just what I needed.
Harbi mi lan? Çok sarma ihtimali çok yüksek o zaman ha?
Evet, bir tane katil, dört tane survivor var galiba.
Evet, atmosferi güzel. Gel. Açıl. Atmosfer gerçekten ben de beğendim atmosferi. Ama saracak mı tabii ona da bakacağız yani. Craft a helmet diyor. Nereden craftlanıyor? Q, I, L, K, C. Craft menüsünü bulamadım. Find, drive.
R diyen var, X diyen var.
Got a plan. Let me make something.
Tamam.
Now, let's see what we can do with this.
Abi boy 2 metre koltuktan memnun musun? Yağız Efe'cim bayağı memnunum ya. Yani bu göte anca anladın mı?
Use some of this.
Naku Gat ikinci ayını kutlamış. Naku hoş geldin. Eyvallah. Heh. Amına kodum. Tarantulalar. Aa! Isırdı lan.
Oh, this should help. Hey, found some scrap.
Rıza abi. Çağrı hoş geldin. Hazırız.
Çağrı ESC bas çık kanka.
O ben
Lobiye dön, atıyorum invite'ını.
Evet, direkt lobiye gelebiliyorsun.
baba oyunu öğreniyordum ama burada.
Ha, öğren kanka o zaman, sıkıntı yok.
Yo geleyim yani lobiye de o zaman anlatın yani bu öğrenme aşamasında.
Hayır, sen zaten profesyonel bir oyuncusun ya, hemen çözersin diye düşündük biz.
Yo baksana oğlum, deli gibi loot yapıyorum, her şeyi yapabiliyorum ben şu an bu oyunda.
Shit, yeah. This is what I needed.
Ve açık söyleyeyim sana, bayağıdan beri de korku oyunu oynamamıştık. Bir gerilim beni şu an bir sardı yani. O atmosfer güzel yani oyunda.
Kanka galiba katil ben olacağım Çağrı.
Neden?
Oyuna ilk başta girerken seçiyordu ya, seçtiriyordu ya, iki seçenek vardı. Ben ondan alttakini seçtim.
I got something real.
Herkes üsttekini seçmiş. Alttaki de katildi.
Ne alakası var?
Now this is what I'm talking about.
Vallahi ondan da çeviremiyorum şu anda.
Dur bakayım oyun içinden konuşma neymiş.
Lobiden çıkmam falan gerekiyor herhalde.
Ananı sikeyim. Yanıyorum, yanıyorum. Ananı sikeyim.
Ha, left alt. Tamam.
Ya böyle bir saçma. Oraya attım.
Şunu biraz açarız. Şöyle, okey.
Oyun içi voice chat var. Bir deneyelim mi sizle beraber?
S. Geliyor mu ses?
Neyle yaptın?
Oyun içinden geliyor mu sesim?
Geliyor geliyor.
Tamam, bana bir davet atar mısınız peki?
Hangi tuş?
Left alt.
Okey, attım Çağrı. Ses deneme 1 2. Sesim nasıl geliyor? Patlıyor mu benim ses?
Geliyor. Bok gibi geliyor.
Harbi mi?
Dış dedim.
Kötü mü geliyor lan?
Bakıyorum şimdi.
Geliyor Google sesin.
Işığı kapa spam. Öyle bir şey yok ya.
Ses deneme 1 2.
Neyle konuşuluyor?
Hani gelmedi.
Sol alt kanka. Benim sesim gelmedi mi?
Selamünaleyküm, sesim geliyor mu?
Geliyor oğlum.
Geliyor.
Geliyor oyundan sesimiz.
Geli.
Mikrofonlarınızı mütlesenize, geliyor mu?
Tamam.
Tamam, bir saniye. Discord kapatalım abi.
Mütledim.
Ses iyi geliyor mu ses?
Alo.
Ses deneme 1 2.
Çok az geliyor acı. Bir dakika.
S A S A. Batuhan benim ses.
Baba VoIP volümü arttırın. Efendim kanka. VoIP volümü arttırın.
Geliyor değil mi?
VoIP. Evet.
Okey. Ne volümü?
VoIP en alttaki seste audio'da.
Evet.
Tuş neydi lan?
Onu arttırın kanka. Sesler daha fazla gelir.
Benim sesim geliyor mu size? Neydi tuş Batuhan?
Oyundan hangi
Okey kanka.
Sol alt kanka, şu an konuşuyorsun ya Samet.
Konuşun bak. Tamam, çok az geliyor sesin ya.
Geliyor.
Arttır arttır.
Çok az geliyor.
Diyalog volümü arttıracak galiba.
Diyalog volüm değildir ya. Benim şu an sesim arttı mı?
Çağrı Hindistanlı bir çağrı benziyor ya.
Arttı.
Alt yazım var lan bu oyunda.
Yalan söyleme. Var var, açabiliyorsun. Aç aç.
Push to talk var. Ben her konuştuğumda gitmiyor. Yine push to talk.
Kanka bence oyundan mı konuşalım? Samet'in sesi az geliyor ama.
Samet.
Oyundan konuşuruz ya zaten.
Bir mikrofon almadın kendine.
Samet, settings'e gel.
Allah kahretsin ya.
Pardon Batuhan abi.
Audio kısmına gel. Siktir et kanka, boş ver.
Oğlum Samet'i ben duymuyorum hiç.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Çok az geliyor sesleriniz oyun içindeki.
Ya aç ayarlardan.
Benim gelmiyor mu şu anda? Çok az mı geliyor?
Kanka belki bize uzak ya, arkada duruyor. Ondan mı acaba?
Oğlum VoIP volume'yi açın.
Bana iyi geliyor sesler.
Ya tamam bir gir ya. Gelmezse amına koyayım. Gelmezse gir ya oyuna.
VoIP volume.
Abi.
Merhaba.
Her zamanki gibi.
Abi sürün de bir şey söyleyeceğim. Sürün de bir başlayalım bakalım oyun için nasıl bir atmosfer var.
Sürdüm.
Evet hadi.
Sür.
Hadi hayırlısı olsun. Ananı sikeyim güzelmiş. Ses GG mi? Oğlum ben konuşmadım ben.
Yaramı yemiş Batu.
Ha.
Beyler arkanızdayım, haberiniz olsun.
Çağrı bunu okursan alt dudağını emerim. Abi hep okuyorum onu amına koyayım.
Ready mi diyor?
Bir gün sen de gel em şu alt dudağımı da kurtulalım.
Evet evet ready.
Sen de kurtul ben de kurtulayım ya. Bu alt dudak da artık yük oldu bana amına koyayım artık.
Samet.
Gugu.
Efendim.
Kanıyor da paradi, don't you know you so back.
Oy, library, library. Aynen öyle. Library. Library.
Public.
Cindy Lou 3.
Library.
ayını kutlamış. Cindy Lou hoş gelmiş.
Beyler beni duyuyorsunuz mu? Ben katilim de.
Kes lan.
Oyun kaç lira abi lütfen ne oku.
Belanızı sikmeye geliyorum, haberiniz olsun.
Oyun arkadaşlar 6 kişilik.
Sigaramı.
Bir mat 1 ya bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani. Windows'un oyun sesini arttırsana. Seni reji ekibine alalım yavaştan. <laughs> Bu zekanın burada kaybolmaması da lazım yani.
He?
<laughs> Arttırdım bu arada hakikaten.
He?
Bize herkese mi olacak acaba?
Bu sefer de çok geliyor.
Bu yavaş bilgisayar kimin ya?
Ne bileyim.
Bunu bekliyoruz.
Waiting for other players. Alt tab yapma Samet.
Başlıyor başlıyor.
Okay, we gotta find discs so we can boot up the server.
Batuhan hemen hayvan gibi öldürme, bir oyunu anlayalım.
Ya kardeşim
After that, we
Evet bir.
rahat
hack the computer.
Yani sus siktir git.
ol ya. Ben entertainment düşmanı mıyım?
That should open the door to
Getir buraya.
Disket.
ESC bas.
Bellman's secret library.
Evet.
Then, make our way across the
Disket alacaktı.
Oğlum görevinizi anlatıyor.
library and we're good.
Dinleseniz amına koyayım. Ben mi dinleyeyim?
ESC bas ESC.
Ya boş ver görevi ya. Ben şey ne olayım ben?
Bu ne?
Medik oluyorum ben.
Ben teknik olayım mı?
Ben
Yo yo, Gugu
Teknik.
assault.
olsun, 10K verir. Gugu medik ol lan.
Aa yok yok, Google Medical.
Aynen. Tamam ben mediyim.
Samet sen teknisyen ol.
Looks like this thing needs some disc work.
Computer Engineering.
Let's get 'em.
Computer engineer ol.
Ben ne olayım ben?
<laughs> Sen de scout ol.
Squad, squad.
Squad tamam.
Oldunuz mu?
Oldu.
Oldu.
I'm not going to question how you got in.
Find the disc. Hadi bakalım.
Beyler sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ananı satayım.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Şeyi kapatmam lazım. VSNC miydi?
These discs are tough to find.
Ha, ışığı ben verebiliyorum, tamam. Gelin lan.
Another trap for my mental map.
Nereye gittin lan?
Oğlum ne yapıyorsunuz? Niye duruyorsunuz?
Gelseniz oğlum.
Watch out, friends.
Oğlum bunlar
Ayar
Trap right
gelin lan.
geldim.
Bir şeyler almayacağım ilk.
Diske gidiyoruz oğlum, gelin.
Ses var, ses var.
This will come in handy.
Gel gel.
Lan geldi lan.
Nerede Batuhan malı?
Kim geldi amına koyayım?
Aa, örümcekler geldi, örümcekler. Yukarı. Yukarı gel, yukarı yukarı.
Oğlum örümcek atıyor.
Gel Ulan vursanıza bir tane vuruyorsun ölüyor bu amına koyayım. Bir tane vuruyorsun ölüyor.
Ha, ölüyor mu?
Lan kapana Sıkıştım, yardım.
Arkanda, arkanda, arkanda.
Kapan kapan ay kapanı.
Aa kapan kapan. Yardım.
Geldim geldim.
Ver 10K'nı ver.
Aldım 10 kanı, rahat oyna.
<laughs> Aldım disketi aldım.
Bu Samet ne yapıyordu?
Geri dönmemiz lazım. Diski aldım, diski. <laughs> Aldım, Okan rahat oynadı.
Kapan var.
With the discs, we can hack the computers.
Ulan disk bende disk. Şunları vursanıza.
Beyler!
Ne avradı? Oğlum geliyor geliyor. Kapa kapa kapa.
Nasılsınız? Belanızı sikmeye geliyorum ulan. Amına koyacağım seni şimdi, seni amına korum ha vallahi.
Oradan vuramıyorsun ki Kamil.
Selam.
Dur, bana vurma. Bana Oyunu çözüyorum ben.
Bağırma, amına koydum, bağırma.
Mekaniklere hakim olayım.
Öyle mi?
Disketi aldım ben.
Evet, Aşağıdalar.
Çocuk adam.
Aşağıdalar.
Is there a right
Disketi yüklüyorum orospu. Find the disk diyor. Bir tane daha disk lazım. Oğlum bir tane diski buldum, bir tane daha disk lazım. Samet bir ananı sikeyim. Aa!
Ne oldu lan Çağrı?
düştüm.
Ha, düşürdüm mü seni?
I need help. Like now.
Bu kim lan? Gugu gel gel kaçalım biz. Siktir et bunları.
Nasıl gideceğiz lan aşağı?
A little help.
Gugu en alttayım. Gugu en alttayım Gugu.
Gel lan gel piç.
Eyvallah kanka.
Oy Gugu.
Hello?
Baba levye aldım ha. Gordon Freeman oldum.
Samet sen misin?
I'm down.
Oğlum aşağı
I need help. And let's go, go, go.
Geldim geldim.
Beyler öncelikle selamünaleyküm. Nasılsınız inşallah?
Yardım edelim mi? Gugu gel yardım edelim.
Kanka gidelim oraya.
O taraftan gittiler abi. Öbür taraftan gittiler.
Gel, gel, atla, yılla.
Ananı.
Nereye gittiler?
Arkandan gittiler.
Gugu beni.
Çağrı gel 10 kanı alacağım Çağrı.
Anlaşabilirdik Çağrı.
Oğlum bana ver, bana 20 canım var.
These filthy criminals always leave their evidence behind.
Hah, Allah razı olsun. Nerede bu?
Geldi geldi. Amını sikim geldi. Geldi geldi. Bana yardım edin. Bana yardım edin.
Mete.
He?
Ne yapıyorsun?
Oğlum ne?
Çağrı aşağıda lan. Gel, gel, Çağrı'ya gidelim.
Aşağıda kaldım. Çok gerildim. Acayip gerildim.
Aşağıya.
Gel gel şuradan.
Aha geldi. Ananı sikim.
Ne yapacağım?
Bir dakika bir dakika, tamam sakin ol. Beni koru. Beni koru.
10 kanı Aldım, aldım 10 kanı, rahat oyna.
We found the disc. Time to take this trophy home.
Baba çok gerildim ya. Gereksiz bir gerginlik var yani şu an üstümde.
Oğlum Samet'e yardım edin lan.
Ne haber Çağrı?
Aşağıdan gittiler. Aa, arkanda geliyor bir tane piç. Aa, orada.
Bakayım.
Gel buraya amına kodum seni ya.
Samet bekle, oradan alıyorum.
Oğlum ölmüyor bu. Ya
Oğlum sen canına mı susadın?
OP hero mu olur amına koyayım?
Sen canına mı susadın he?
Ver ver 10K ver. Mala bak, <laughs> dodge'ladık amına koyayım. Tipe bak. Gugu bir 10K versene lan.
I don't know if I'm gonna make it.
Oğlum bir oyun nasıl bitiyor?
Oğlum kardeşim diskletleri topluyor musun diskleri?
Oğlum kendime basamıyor muyum bu 10K'yı ya?
Yok kanka,
ya sen de şu toplatsana şu heal'ı amına koyayım.
Ne oldu? Ver ver heal ver.
Kapana bastım. Allah kahretsin, kapana bastım.
Çağrı'yı yakaladı. Gel lan yardım edelim.
Beni kaldırsanıza. Bana bir heal atsana ya. Geldi.
Sweet freedom.
Bir dakika geldi. Lan Dunkov siktir git Dunkov.
Bana vurmayın vallahi hepinizi sikerim ha belanızı. Gidin lan buradan. Lan oğlum beni sinirlendirme amına koyayım ha.
Bir dakika bir dakika. Dunkov.
Oğlum siz canınıza mı susadınız?
Dunkov.
Gel lan buraya.
Dunkov. Dunkov.
10K Gugu.
Dunkov.
Öldüm.
Dunkov. Hocam Dunkov.
Oğlum sen deli misin amına koyayım? Ne yapıyorsun?
Kaldırsana beni.
Thanks a million.
Turrets in play.
Gel kavun. Kavun buraya gel.
Yo, oh, shit. I'm sidelined. Need a med kit.
Samet bir konuş amına koydum Samet'e. Gel buraya gel. Konuş seni sikerim şimdi ha.
Oh no. Oh no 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 no.
Yardım edin, Batu beni kovalıyor.
I need a doctor.
Oğlum disketlere gitsenize, disketlere, disketlere.
This will come in handy.
Web aldık.
Code blue, code blue. Anybody have a med kit?
I don't know if I'm gonna make it. You gotta find the discs.
Is there a doctor in the house?
Aşağı nereden gideceğiz lan?
Ya Kamil.
Ananı sikeyim. Ayı kapanı koymuş.
Again? These things.
Senin ben amına koyayım. Onu görmüyor musun? Yerde kocaman ayı kapanı var ya.
Ne yapıyoruz şimdi?
Disketi götürüyorum, makineye takıyorum.
Let's do it. First aid please. Quickly.
Bu ne?
Aa ölmüş lan.
Kim ölmüş?
I could really use a sports doctor.
Yardım edin bana, bana yardım edin.
Med kit will do. Let's get back to the
Aşağı atla, aşağı atla.
I'm hurt. Does anyone have a med kit?
I'm losing a lot of blood here.
Whoever can heal me, please do.
Bekle bekle disketi takayım.
Nerede lan? Gugu yıllasana.
Need a med kit. I'm hurt.
Batu beni arkadaşlarıma götürsene Batu.
Götüreyim, gel.
Hack the first computer.
Nerede arkadaşlar?
Bilmiyorum ki.
Elektriği açmamız lazım. Elektriği açmamız lazım.
Ay pardon.
Ananı.
Nerede?
Kanka örümcekler yiyor beni.
Yukarıda bunlar.
Öldüm.
Bırakın amına koyayım. Öldün mü? Tamam scrap'ini aldım.
Ya böyle oyunun amına koyayım ya.
Someone check my six while I get this done.
Çağrı 10 kalmaya geldim Çağrı.
Bıraksana orospu.
Bağırttı lan adamı amına kodum.
La kafana tükürdüm ya. Batuhan beni bağışla.
Samet ne yapıyorsun kanka? <laughs> Hadi git hadi git koş koş. Koş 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 koş. Ne yapıyorsun kanka?
Ben mi?
Aldım 10 kanı.
Kanka bir dakika bir dakika. Batuhan. Batuhan gözlerini öyle yapma oğlum.
Efendim? Sen misin Çağrı bu?
Bu benim kanka, bir şey söyleyeceğim. Sadece. Oğlum, Ya senin belanı s**eyim.
Gel gel.
Atma atma.
Gel vallahi gel. Kim benim tepemdeki kim?
Benim ben amına koydum benim ben.
<laughs> Siktir git hadi o zaman.
Ya şu çocuğun eğlendiği oyunlardan nefret ediyorum amına koyayım ya.
Kaç kaç örümcek geliyor kaç.
Ekledim ortağım.
Ekledin mi lan?
Aldım 10 kanı.
Aferin.
Ya amına koyduklarım ben burada değilken siz onu mu hackliyordunuz?
<laughs> Var mı bir 10K daha Gugu?
Alıyorum alıyorum. Doldu.
Beni tut beni tut, ben tanklıyorum.
Getting you patched up.
Scrap toplayalım scrap.
7 dakikamız kaldı.
Give me a second.
Bekle molotof yaptım onun götüne sokacağım bu molotofu onun bekle. Gugu nerede o?
Sen yanıma gelsin.
Mete. Mete!
Ya bağırma amını siktim bağırma.
Öldürüyor la beni.
Oğlum Gugu.
Oğlum Samet sen ben kaldık lan Çağrı.
Ya kardeşim bu Batuhan'ın bu kadar keyif alması beni gerçekten çok...
Açıldı Çağrı.
Nerede?
Every little bit helps.
Gugu nerede? Nereden?
I am so good at this.
Diğerini de ekledim diğerini.
Oğlum beni duymuyorsunuz mu ya?
Gel gel.
Duyuyor mu beni?
Kapıyı açın da yardım edin bana.
Gugu beni duyuyor musun?
Duyuyorum.
Tamam hadi götür. Samet oradan çık, geldi arkanda.
Lan bıraksana kahpe.
Kapıyı açın.
Oy!
Ananı sikeyim.
<laughs>
Mete geliyorum. Mete geliyorum sana.
Gel çabuk.
Come on, we gotta fucking move right now.
Dur ben kaldırayım.
That was close.
Orospu'yu buraya tıkmışlar Çağrı.
Orospu ne pezevenk.
Go to a calm place. I'm working on getting you out. Thanks.
Aha.
Sal sal sal. Yürü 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 çıkışa, yeşile yeşile.
Guys, ready to start hacking?
Yeşile çıkacaktık. Biz niye bunu kurtarmaya geldik? Direkt gidelim işte yeşile amına koyayım ya.
Lan Samet'i de kitlemiş bu.
Ya Samet kalsın kanka, biz bir kaçalım bence.
Beni çıkarsanız lan.
<laughs> Dur dur geliyoruz.
Hello!
Ananı sikeyim, düşürdüm mü?
Çağrı nereye gittin?
Aa çukur açmış piç.
I'm back and ready to get back out there.
Ya eğlenme amına koydum, eğlenme.
Lan oğlum beni kurtarsanıza.
La kurtaramıyoruz, çukur açmış çukur.
These cables are in real trouble. I'm in here.
Geliyor Samet.
Can anyone let me out? Come on, people.
Ananı seki.
Burası çok zor ortağım.
Aşağı düştüm, bekle.
I could definitely make something with this. I gotta make it here. Let me help.
Sinirlerim bozuldu ananı sikeyim.
Senin ana...
Böyle kafa vuruyor.
Çağrı mal mısın ya?
<laughs> Ya sikerim oynayacağın oyunu ha. Oğlum oraya basılmıyor. Bir düşüyoruz oradan.
Lan örümcekler belamı sikti Mete.
Bir de örümcekleri ölüyor.
İğrenç bir gülüşü var ya ipnenin bir de. Taşak yapıyor yani üstüne bir de. Bu sefer ama...
Samet kapıya vurup durma oğlum tamam.
I still need to hack the computers.
Oğlum elimde emanet var, emanet. Yoksa oradan kurtaracağım.
Alo.
Kaleci 57. ayını Prime'le yayınlamış. Kaleci hoş geldin. Mao 80 Prime'le abone olmuş. Hoş geldin Mao'cum. Çok sağ ol. Zeyn YK
Samet aşağı düşme kapıdan çıkınca.
Prime'le gelmiş. Hoş geldin.
Allah razı olsun.
Can ver Gugu, can ver.
Elektriği yapmamız lazım, elektriği.
Aldım on kanı.
Ay, kaç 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 kaç.
Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Aşağı düştüler.
Aşağı atladım salak.
Hocam siz kimdiniz acaba? Kimdiniz siz?
Ben mi efendim?
Kanka beni daha yeni çıkardılar. Gözünü seveyim ya.
He tamam sen tamam sen kal sen kal.
Kapılar açıldı, kapılar açıldı.
Lan önümde çağrı var kaç.
Samet, Samet kapılar açıldı.
Satıyorlar ya birbirlerini.
Tam bir hackersın kanka da.
Mete gelsene buraya Mete.
Alo.
İçeri gir, içeri içeri.
Oğlum. Alo.
He. Çıkış nerede lan? Çıkışa gidelim.
Give me five. I'm making something you won't believe. Time to even the odds.
Gugu bir heal al be.
Oğlum kurtarsanıza beni.
Neredesin ki sen?
Selamünaleyküm.
Açıl açıl açıl. Ananı sikeyim, iki tane yapmıştım ben bundan.
Yandım belki bok yiyen ne yaptın?
Ben attım, ben yanlışlıkla attım.
Help.
Gugu kaldır.
<laughs> Lan dur ayı. Amına koydum ayısı.
Samet,
Kapıyı açtım, kapıyı açtım.
Kaçmamız lazım.
Yürü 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 yürü.
Gel gel arkadaşların yanına götüreyim seni. Gel.
Kanka bir dakika atma, Allah aşkına atma. Altıma sıçtım kanka. Geçemiyoruz, beni bırak, geçemiyoruz.
İki kişi geçemiyoruz kapıdan.
Dur bir dakika, ben kendim geçeyim. Kendim geçeyim.
Tamam geç sen geç.
Samet gel, cam basacağım Samet.
Lan çabuk 30 saniye.
Geliyorum.
Yürü yürü yürü.
Nerede lan, nerede? Çıkış nerede? Aşağıda mı?
Yukarıda yukarıda.
Ya orospu Samet aşağıda diyor. 16 saniye, 15 saniye. Ananı sikeyim, 14 saniye.
Ananı sikeyim, kapan varmış burada.
10 saniye. <laughs> Kaçamadım ben.
Hocam selamünaleyküm.
Kaçtım ben.
Salak kaçtım ben. <laughs> Salak.
Ben kaçamadım. Yavaş yavaş yavaş.
Samet'i yerden yere vuruyorum. Samet.
Kapana bastım. Ananı sikeyim, kapana bastım.
Samet.
Development'ın da amına koyayım. Sikeyim böyle oyunu ya.
Samet miydi o?
Amına kodumun oyunu.
<laughs>
Bir şey dedim, Samet miydi o yerden yere vurduğum benim?
Ya ben
Samet kanka.
Batuhan bir şey sorabilir miyim? Bir şey soracağım ya.
Ha. Evet. Evet.
Beni nereden duyuyorsun bir kere? Öncelikle bunu soruyorum.
Discord'dan.
Yarak Discord'da mutluyum.
Ya Discord'dan cevap veriyorum.
Salak oyundan
Oyundan duyuyorum.
Böyle oyunu ya.
Oyunda benim bas konuş değil mi amına koyayım?
Yo, şu an duyuyorum.
Ha öyle mi? Tamam, bunu soracaktım.
He.
<laughs> Amcık bu kadar eğlenmeye ne var lan? Bu kadar en çok sen eğlendin amına koydum oyunda.
Senin okuduğun abonelikler falan da duyuldu bu arada hep.
Ne ayıp mı oldu yani, onu anlayamadım.
Neyse.
Ben şeyi değiştireyim. Bir çağrı sen ol istiyorsan.
Ya ben kaçmak
Duydun mu?
C'de katil çağrı olsun.
istiyordum ya. Bir şey söyleyeceğim. Zaten herkes her...
Duyuyor mu anlamıyorum ki, cevap da vermiyor.
Olsun kanka.
Bir şey söyleyeceğim kanka. Zaten herkes her şeyi her yerden duyabildiği için acaba
Evet, bence de çok mantıklı.
Discord'dan mı oynasak?
Ha, DC'den mi konuşalım diyorsun?
Evet ya, bence de ya.
Ha öyle diyorum.
DC gelin DC.
Olur.
Baba bir şey söyleyeceğim.
O zaman oyundan mı gelecek sesiniz?
Alo.
Çağrı şeye bas, beke bas kanka.
Heh.
Ya Batuhan biraz mikrofonunu uzaklaştırır mısın ağzından?
Heh.
Çok az ama.
Özür diliyorum. Özür diliyorum.
Çok az ya.
Böyle iyi mi?
<clears throat>
O zaman oyundan da
Konuş bakayım.
Ses deneme 1 2.
ses gelecek. Nereden kapatıyoruz onu?
Şu an
Oyundan da ses gelecek. Nereden kapatıyoruz onu? Böyle mi sordun?
Evet.
Çağrı dediğimi yap kanka.
O zaman bak, oyundaki sesi nereden kapatıyorsun Samet biliyor musun?
Beke bas.
VoIP volümü sıfıra getiriyorsun.
Partiden
VoIP volümü sıfıra getireceğiz aynen.
Tamam.
partiden atıldım ben.
Bu.
Beni de attılar.
Tamam, bir çağrı dediğimi yap kanka.
Ne yap? Ben katil olmak istemiyorum belki.
Şu niye ya?